Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Bursa Yıldırım Halk Eğitim Merkezi Hızlandırılmış Eğitim Programı Projesi öğretmenlerinden. İsmim Güneş Ceyhan. Bugün sizlerle sayıları öğreneceğiz. Yüze kadar birer ritmik saymayı, onar ritmik saymayı ve beşer ritmik saymayı öğreneceğiz. Şimdi önce bir rakamları hatırlayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi buraya kadar rakamlar bir taneydi. Rakamlar iki basamaklı, üç basamaklı, dört basamaklı bu şekilde devam ediyor biliyorsunuz ki. Biz iki basamaklı sayıları nasıl okuyabiliriz? Bakın burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Birler basamağındaki sayıları olduğu gibi okuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye. Ama onlar basamağındaki sayıları artık yeni isimleriyle söylüyoruz. Buna artık iki diyemem. Bunun yeni bir ismi var. Nedir? yirmi. Şimdi bakalım bir. Arkadaşlar rakamlar burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Peki biz bu rakamları onlar basamağında, yani şuradayken nasıl söyleriz ona bakacağız. Bu on. Şurada okunuşu var. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan. Şimdi sizlerle birden yüze kadar nasıl sayabiliriz ona bakacağız. Ama onun için şöyle hazır bir tablo değil, ben size buradan göstereceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Bu neydi? on. on artı bir ne olur? on bir. Sonra on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Geldik. Bunun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu nedir? yirmi. Önce yirmi diyorum. Sonra ne görüyorsam, hangi rakam varsa onu söylüyorum. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Geldik buraya. Nedir bu? otuz. Önce otuz diyorum. Sonra burada hangi rakam varsa onu söylüyorum. otuza eklemem lazım. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, neydi bu? kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. kırk dokuzdan sonra ne gelir? elli. Evet, devam ediyoruz. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Sonra evet, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz. altmış dokuzdan sonra ne gelir? yetmiş. Evet. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. yetmiş dokuzdan sonra seksen. Devam edelim. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, ufak bir yanlışlık oldu. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. seksen dokuzdan sonra doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve en sonunda yüz demiş oluruz. Evet. Şimdi arkadaşlar birden yüze kadar birer birer saydık. Şimdi onar onar ritmik sayalım mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar ritmik saymak ne demek biliyor musunuz? Size önce hangi sayıyı söyledi? Onar onar dedi. O zaman on diyeceksin önce. Ondan sonra üzerine her seferinde on ekliyoruz. Bakın bu vazonun içerisinde kaç tane lale var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane lale var. Şimdi üzerine bir on tane daha eklersek yirmi, Sonra otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve nihayetinde yüz. Ne yaptık? Onar onar ritmik saydık arkadaşlar. Bir de balonlar üzerinde sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunu ezberlemek istiyorsanız muhakkak defterinize yazmalı ve sık sık tekrar etmelisiniz. Şimdi beşer beşer yüze kadar ritmik sayalım. Az önce onar onar saydık, ondan başladık. Şimdi beşer beşer saymak için de beşten başlayacağız arkadaşlar. Nedir? bir, iki, üç, dört, beşinciyi söylüyorum ve her seferinde üzerine beş ekliyorum. Bakın beş dedim. bir, iki, üç, dört. Tekrar beş ekledim. Ne oldu? on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Bir de beşin üzerinden devam edelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti.